Öte yandan Narin'in tutuklu olmayan abisi Baran Güran, sosyal medyadan tutuklu ailesi için yaptığı paylaşımları silmiş ve bu dikkat çekmişti. Duruşmaya sayılı günler kala sessizliğini bozan Baran Güran, Neler Oluyor Hayatta programında konuştu. Narin'i kim öldürdü sorusuna yanıt bulamayan ağabey Güran, anne Yüksel ve kardeşi Enes'i savundu. Asla bu cinayeti işlemeyeceklerini söyledi. Hedefindeki isim ise en büyük şüphe duyduğu kişi olan Nevzat Bahtiyar'dı. Baran Güran'a annesinin gizlice kan aldırdığı iddiaları da soruldu. Güran, Siverek'ten gelen iki kişinin anneden böyle kan alınırsa Narin'i bulabileceklerini söylediğini ve onların da buna inanıp jandarmayı aradıklarını, hatta kan alındığı anlarda jandarmanın da orada olduğunu iddia etti. Enes'in madde kullandığı iddialarını da yalanlayan Baran Güran, hayatı boyunca sigara bile kullanmadığını, zaten yapılan testlerde de bunun ortaya çıktığını ileri sürdü. Baran, ne alkol ne de madde, hiçbiri çıkmadı dedi. Ağabey Baran Güran, Enes'in kolundaki ısırığı da gözündeki morluğu da açıkladı. Baran Güran, Narin'e duyduğu üzüntü nedeniyle kendisine zarar vermesinden kaynaklandı dedi. Cinayetin baş şüphelisi amca Salim Güran olsa da Baran Güran'a göre amca değil. Baran'ın iddiasına göre cinayette baş şüpheli soruşturma kapsamında tutuklu bulunan itirafçı Nevzat Bahtiyar'dı.